Yüksel Bey'e 1498 lira elektrik faturası gelmiş. Reji 16 yazı olarak da verdi tam o sırada. Ben Yüksel Bey'e sormak istiyorum. Fabrikaya mı geldi, eve mi geldi? Yorumlarda yazarsa sevinirim.
Ne eve gelmiş bir değil mi? Belli yani. Ev yani bu. Büyük ihtimalle villadır burası ya da büyük bir dairedir. Ama şunu söyleyelim. Yani şimdi Erdoğan elektrikle ilgili ne yaptı? 150 kilovattan 210 kilovata çıkardı. Dedi ki size zamı geri aldı mı Vidin?
210 ya da benim aklımda 220 kalmış ama ben onun da
Zammı geri aldı mı Vidin?
hayır, zam falan geri alınmadı. Ama alabilir.
Yani ya zammı geri almadı Vidin. Sadece kilovatı yükseltti. Yani 150'ye kadar değil de bilmem nereye kadar %127 olacak dedi. 200'den sonrakiler insan değil mi? Yani kazığı soktun çıkardın, azıcık kaldı fazlaca kaldı bilmem ne yaptı. Ya yazık yani bu arkadaş, bu zamlar yapılırken Erdoğan'ın haberi yok mu?
Ya ben olmadığını düşünüyorum, açık söyleyeyim.
Allah Allah, indirirken nereden haberi oluyor?
Tepkilerden dolayı.
Allah Allah, o yani o indiren o tepkinin olduğunu bilmiyor öyle mi?
Abi bak akşamki yayında da söyledim. Asgari ücreti 4250 liraya çıkartarak vatandaş nezdinde, özellikle asgari ücretle çalışanlar nezdinde, hatta birçok çalışan nezdinde olumlu puan alan hükümet birkaç gün sonra elektriğe %125 zam yapmaz, yapmamalı. Yani bunun bir mantığını göremiyorum. Siyasi olarak bakıyorum bak, başka şekilde bakmıyorum. Ekonomik olarak konuşmuyorum. Yani sen bir başarıya imza atıyorsun asgari ücret konusunda, 3 gün sonra 5 gün sonra da tak diye elektriğe %125 zam yapıyorsun.
Vidin.
Ben Sayın Erdoğan hakikaten bilmediğini düşünüyorum.
Vidin. Ya Vidin, Erdoğan gibi bir adam bilmeyecek ha. Erdoğan'ın haberi olmayacak ha.
Ya her şey
Yani şey yapacağız, yeniden diyeceğiz ki Erdoğan'ı kandı. Aslında Erdoğan
elektriğe zam yapacağız demişlerdir. Rakamı söylememişlerdir belki.
tabii Erdoğan kardeşim yaptığı indirim mi? Zam mı geri mi aldı? Hayır, ortalıkta bir zam ama nasıl veriyor AK Parti iktidar medyası? İndirim yapılmış gibi. Neyin indirimi yapılmış lan oğlum, ne indirimi? Zam zam devam.
Hayır bak zaten ben zammı savunduğum falan yok.
Yani
Öyle bir şey anlaşılmasın.
hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum.
%125.
Şu artık bu iyi niyet vazgeçilsin Vidin. Erdoğan'ın bilgisi yok kardeşim.
Hayır ya, iyi niyet olarak söylemiyorum ya. İyi niyet olarak değil.
Bu
Adam her şeye hakim olamayabilir yani. %125'i bilmiyor da olabilir.
kardeşim Erdoğan gibi bir adam, sokaktan gelen bir adam, gerçeğini koyalım. Ya bugün Erdoğan'a geçinemiyoruz, açız diyen adamların burnundan ilmik ilmik getiriliyor Vidin. O söyledikleri sözler geri aldırılıyor. Sanki hani bir ya nasıl söyleyeyim, yani birine bir racon kesersin diyelim ki organize bir yapıya, onlar da seni alırlar, işte etek giydirirler, bilmem ne yaptırırlar, görüntünü yayınlarlar. Bunun örneklerini biliyoruz.
Ya bu ülkede bir cumhurbaşkanına, ülkenin başındaki kişiye bir vatandaş ekonomiyle ilgili şikayetini söyleyemez mi ya? Geçinemiyorum, çocuklarımı okutamıyorum değil mi diyebilir. Bak şimdi bir şey söylüyorum. Bir görüntü var Cem. Deprem konutları ile ilgili olarak vatandaşlara deprem konutu yapıldı.
Abi bak konu bir dakika bak, bir dakika.
Değil mi? Bir saniye, bir saniye. Bir şey söyleyeceğim ben.
Hayır hayır bir dakika bak. Ben başka bir şey söylüyorum. Ben diyorum ki burada bir iki tane olumlu adım atıldı. Bir tanesi de asgari ücret. Yani %50'nin üstünde bir zam yapıldı. Tamam mı? İşveren için tartışılır. Özellikle hizmet sektöründekiler için. O kenara koyuyorum. Şimdi burada olumlu puan alan bir hükümet neden 5 gün sonra elektriğe %125 zam yaptı? Ben siyasi olarak anlamakta güçlük çekiyorum. Bak benim demek istediğim bu.
Bilin. Çünkü AK Parti Erdoğan da dahil olmak üzere gerçeklikten uzaklaştılar. Yani sorun şu. Arkadaş sokağın gerçeğini bilsen. Sana bir şey söyleyeyim. Bugün sarayda yaşayanlar açısından söyleyeyim. Yani külliyede yaşayanlar ve AK Parti çevrelerine söyleyeyim. Hayat pahalılığını ne kadar biliyorlardır Vidin?
Ya tahmin edemiyorum.
Mesela Emine Erdoğan hayat pahalılığını biliyor mudur mesela? Kızları biliyor mudur? Oğulları biliyor mudur? Ya Recep Tayyip Erdoğan hayatın ne kadar pahalı olduğunun farkında mıdır? Mesela çok pratik bir şey söyleyeyim. Aldığı Cumhurbaşkanı maaşıyla geçinebilir mi Vidin? Benzinli, külliyedeki elektrik masraflarını, doğalgaz masrafları, yedikleri mutfağı, aklına ne geliyorsa geçinebilir mi, geçinemez mi?
Abi 100 bin liraya maaş alıyor. Geçinmesi lazım. <laughs>
Vidin bir şey söylüyorum. Yani bunu Beyaz Saray'da düşün, adamlardan şey alıyorlar biliyorsun değil mi? Aldıkları maaştan kesinti yapıyorlar. Bir de kendileri ödüyorlar. Diyorum ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Erdoğan aldıkları yaklaşık 100 bin lira maaşla, tamam mı? Emekli maaşı falan da vardır. 100 bin liranın üzerinde maaşıyla, milletvekili maaşı da vardır. Bak hepsini koyuyorum. 150 bin lira yapsın, tamam mı? 150 bin lira maaşla külliyedeki masraflarını, külliyedeki masrafları eşinin, çocuğunun, çocuklarının ve aynı zamanda eşinin işte 50 bin dolarlık, 30 bin dolarlık çantalarını alabilirler mi, alamazlar mı?
Alamaz canım, nasıl alsın?
O zaman sorun şunun gerçekliği şu. Erdoğan sokağın farkında olduğunu düşünmüyorum bir. Öyle kandırıldığı hikayeleri.
Sokaktan gelen siyasetçi diyorsun. Biraz 2 dakika önce sokaktan gelen siyasetçi diyorsun.
Diyorum ki sokağa uzaklaştı, artık piramidin tepesinde yaşıyor. Piramidin tepesinde yaşayan adamlar eteklerden haberi olmaz. Yüksek rakımlarda yaşıyorlar.
Tamam, ben de aynı şeyi söylüyorum işte.
Ama diyorum ki o kandırılma değil.
%125 bilmiyor olabilir diyorum.
O, olur mu öyle şey? Hangi ihalenin kime verileceğini bilecek ama elektrik zammının kime verildiğini bilmeyecek, öyle mi? Yani tüm ihalelerle ilgilenecek. Bir kalemde 6 milyar parayı genelgeyle ya da işte imzasıyla verebilecek.
Ama elektrik zammından haberi olmayacak. Ve şunu söyleyeyim, Türk siyasetçileri açısından söylüyorum, devleti yönetenler açısından söylüyorum, belediye başkanları açısından söylüyorum, tamamı için söylüyorum. Türkiye'de öyle bir şey çıkmalı ki bu siyasetçiler cebinden ödemeliler her şeyi. Öyle yağma yok, öyle hikaye yok. Milletin derdiyle dertleneceksiniz. Sırça köşklerde yaşamayacaksınız. Erdoğan ilk geldiği dönemde milletvekili lojmanlarını sattılar değil mi? Bidin hatırlıyorsun. Halkın içinde kalın diye. Sana bir şey söylüyorum. Bugün AK Parti'nin içerisinde milletvekili olan 300 küsür milletvekili. Parlamentodaki 600'e geleceğim de AK Parti'den söylüyorum. Geldikleri yerde mi yaşıyorlar Vidin?
Yani geldikleri konumdan daha iyi konumda.
Geldikleri yerde mi yaşıyorlar, milletin içinde mi yaşıyorlar kardeşim?
Bilmiyorum abi, takip etmediğim için bilmiyorum hiçbirini.
Ben bir, geldikleri yerde yaşamıyorlar. İki, milletin içinde de yaşamıyorlar. Milletin dertleriyle de dertlenmiyorlar. Ve bir şeyin altını daha çizelim. Eğer bir siyasetçi milletiyle dertlenmiyor, milletin pazarı, milletin gittiği pazara gitmiyor, gittiği markete gitmiyor, giyindiği bilmem hangi elbiseyi aldığı yeri bilmiyor. Onun maaşıyla elektrik parasını, doğalgaz parasını, kirasını, çocuklarının okul parasını, servis parasını verip vermediğini bilmiyor. Bilmiyorsa o siyasetçi milletin sözcülüğünü nasıl yapacak? Ve doğal olarak bilmediği zaman da milletine ne diyor? Bu şikayetleri dile getiren insanlar hain oluyor. Ve AK Parti'yi iktidardan etmeye çalışan dış güçlerin maşası oluyor. Aslında milletin derdi yok. Muhalefetin, o yerli ve milli olmayan muhalefetin borazanlığını yapan insanlar oluyor. Bak ben dün bir cenazedeydim bir İstanbul'da. MHP ilçe başkanıyla karşılaştım. Dedim ki nasıl gidiyor? Dedi ki millet bize küfür ediyor kardeşim AK Parti'den dolayı. Sokakta bize küfür ediyorlar. Bak alenen. Alenen söyledikleri. Bunu yani sokakta olan her siyasetçi bilir. Bugün sokak yangın yeri. Sokak yangın yeri. Türkiye'nin %30'unu bir kenara koyuyorum. %30'un dışındakilerin durumu kötü kardeşim. Kötü, kötü, kötü. Ve eskiden orta gelirli olan insanlar da bugün geçim sıkıntısı yaşıyorlar. Onlar da kötü. Bak bir şey Cem, bir görüntü verir misin lütfen? Bu deprem konutlarında kurayla kendisine deprem konutu ne demek Vidin? Yani binam yıkıldı bana konut vereceksin demek değil mi deprem konutu? Vidin, deprem konutunun anlamı bu değil mi?
Tamam, verelim görüntüyü abi.
Verelim. Cem.
Hanımım kanser hastası. Hanımım, ben de KOAH hastasıyım, şey hastasıyım. Yani kalp krizi geçtim. Bize bir yardımcı, indirim yaparsan bana çok sağ ol. İndirim yaparsan sevinirim. Yok, tedavim yapıldı da.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı haberi yok her şeyden değil mi? Bir, vatandaş şikayet şey yaparken mikrofonu çekti. İki, dombra müziği girdi. Ne dedi adam? Ben hastayım, eşim hasta. Bana biraz indirim yapar mısınız? O da döndü. Yetkililere indirim yapılmasını. Ya deprem konutlarında indirim ne demek Vidin? Ve şimdi Erdoğan'ın bilgisi yok, öyle mi? Öyle mi anlayacağız şimdi? Yani ya bu millet aptal değil. Milleti bir kere aptal yerine korsun, iki kere aptal yerine korsun, üç kere salak yerine korsun, dört kere koyamazsın. Eninde sonunda hesabını sorar bu millet. Ve şunu söyleyelim. Erdoğan'la ilgili anlatılan her şeyin efsane olduğunu düşünüyorum. O ne efsane? Her şeyi bilmiyor. Haberi yok. Bileceksin kardeşim, bileceksin. Ülkeyi yönetiyorsun. Senin sorumluluğun bilmek. Senin sorumluluğun milletin derdiyle dertlenmek. Sen onun için oradasın. Ve eğer bilmiyorsa daha da kötü bir şey. Kandırıldım diyorsa daha da beter bir şey. Ya şimdi her defasında kandırılan birini mi seçiyoruz biz Vidin? Böyle bir şey olur mu? Şimdi bize diyecekler ki hemen muhalefet. Ya bana ne muhalefetten? Muhalefet ülkeyi mi yönetiyor? Muhalefet kötüyse kötü zaten. Kötüyse cezasını alıyor. Seçilemeyerek, iktidara gelemeyerek. Ama ülkeyi tam 20 yıldır yöneten bir siyasi iktidardan, bir siyasetçiden, bir cumhurbaşkanından, AK Parti Genel Başkanından. Şimdi ben dertlenmeyeceğim. Dertlerimi ona söylemeyeceğim. Yanlış yapılanları ifade etmeyeceğim. Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Abdülhamit Gül'ü niye görevden aldın? Yani Türkiye'de adalet sorunu mu var ki görevden aldın? Dediğini mi yapmadı? Seni mi kandırdı? Şunun altını çizelim Vidin. Şunun altını çizelim. Bu ülkede sen herhangi bir görevini yapmadığı gerekçesiyle görevden alıyorsun. Affını istiyorsun. Arkadaş, biz görevini yapmayan belediye başkanları, bakanlar, başbakanlar, eski şimdi cumhurbaşkanları için biz ne isteyeceğiz Vidin? Biz ne söyleyeceğiz? Kim affedecek Vidin? Yani ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili anlatılanların bu saatten sonra açık söyleyeyim, 1994'ten itibaren Türk siyasetinin en etkili kişisi ve Türk siyasetinin 100 yıllık tarihindeki en etkin liderlerinden birinin kandırıldığı düşüncesini artık bunu söyleyenlere itirazı olan biriyim.